Sevgili Mavi Gündem izleyenleri, bugün konuğumuz Mimarlar Odası Başkanı Onur Olguner. Öncelikle teşekkür ederiz Sayın Olguner bizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Hoş geldiniz.
Hayır. Teşekkür ederim. Hayırlısı uğurlusu olsun.
Teşekkürler.
Bol bereketli ve yeni projelere imza attığınızda harika bir dönem olsun.
Teşekkür ederim.
Önce hepimiz sizi tanıyoruz ama tanımayan izleyenlerimiz için Onur Olguner kimdir?
Teşekkürler. Yani ben öncelikle bir mimarım. Ee, hep senelerdir değişik bulunduğum görevlerde hep kendimi meslek olarak değil de bir kimlik olarak mimar olarak tanıttım. Ee, şu anda da Mimarlar Odası Başkanıyım. Kendi ofisim var. İşte akademik geçmişim var ama e, bir mimardır Onur Olguner. Mimarlar Odası'nda mimarlık için çalışan bir oda başkanıdır şu anda.
Çalışkan da bir başkansınız.
Teşekkür ederim teveccühünüz.
Özellikle bu vizeleme süresiyle ilgili paylaşımlarınızı görüyorum.
Evet.
Ve mimar arkadaşlarımla dinlediğim ve gördüğüm, gözlemlediğim aslında her günün çok büyük bir önemi var.
Evet. Şimdi biz e, Mimarlar Odası olarak aslında sivil toplum örgütü, meslek odasıyız. Sivil toplum örgütü olarak görünüyoruz ama yasanın içerisinde biz Birlik K T M M O B yasasına bağlıyız. Yasanın içerisinde bizim vize bürosu sorumluluğumuz var ve bu aslında kamu hizmeti veren bir e, meslek örgütüyüz biz. Yani e, vize büromuz bu ülkedeki bütün yapılan projelerin teknik olarak uygulanabilir olarak yapılmasını kontrol eden önemli bir kurumdur. E, tabii biliyorsunuz bizim ülkede kamu hizmeti verilir denildiğinde hep gecikme e, göz önüne ortaya çıkar. Bizde kamuda böyle bir hantallık e, vardır. Yani bunu artık söyleyeyim, herhalde yanlış değil. Biz e, buna biraz savaş açtık yani geldiğimiz dakikadan itibaren. Çünkü bütün ülkenin inşaat sektörü, bu inşaat sektörünü sadece yatırımcı olarak da düşünmemek lazım. Evinizi yapacaksınız, yuvanızı alacaksınız, yeni evlendiniz, siz de vize bürosuna geliyorsunuz veya işinizi kuracaksınız, küçük bir tadilat yaparak yine vize bürosuna geliyorsunuz. Biz şunun farkındayız ki her dakikanın bir değeri var bu süreçler içerisinde. Sadece yatırımcı için değil, herkes için, tüm vatandaş için. Biz bir devletin yapması gerektiği adımları atmaya kararlılıkla geldik. İşte dört ay, beşinci aydayız vize bürosunda, işte Mimarlar Odası'nda. Ne yaptık? İşte hantal bir vize bürosu vardı. Yani hantal demeyelim, çok yoğunluktan dolayı sıkışan bir vize bürosu vardı. yirmi iki yirmi üç günlere kadar çıktığı oluyordu. İş gününe kadar verdiğinizde bir dosyanın bakılma süresi. Bizi ilk üç ay Ek mesai çalıştık her gün neredeyse. İlk üç ay neredeyse her cumartesi ek mesai yapıldı. Her gün iki saat ek mesai, her cumartesi mesai yapıldı çalışanlarımızla. Çok özverili çalıştılar. Ee, eksik olan personelimiz vardı, ayrılan personelimiz vardı. İç huzuru e, sağlamaya çalıştık vize bürosunun içerisinde. Ee, çalışma ortamını e, daha standartlarını ortaya koyduk. Takılan noktalarda inisiyatifler aldık. Bunlar çok önemli ve vize bürosunu şu anda on bir iş günündeyiz. Yani neredeyse yarı yarıya e, zamanı azalttık. İki katı hızlandı demektir. Son geçtiğimiz gün dün bir arkadaşımızı daha yeni istihdam ettik. Bu da önemli bir parçasıdır. Eğer bir kamu hizmeti veren kurumun e, istihdama ihtiyacı varsa yapacak hızlanması için bütçesine bakacak, kontrol edecek, hizmet için e, yapacak. Biz bunu da elimize aldık. Bunu da e, dün tamamladık. Bunun haricinde de bütün prosedürleri masaya yatırarak baktık. Nerede gereksiz prosedür var. Şimdi e, biz bürokrasiye hep negatif bakarız. Çünkü bürokrasi ne demek? Bekleriz sırada, aman bizi beklese K K T C'de bürokrasi bu demek ama aslında bürokrasi bir işin düzgün yapılması için kurulan sistemdir. Bizim gördüğümüz gereksiz bürokrasidir. Yani hiçbir faydası olmayan, hiçbir şekilde anlamı olmayan bürokrasilerdir. Biz bunlara savaş açtık ve bunun sayesinde de hızlandırma sürecini yaptık. Ve burayı gerçek anlamda K K T C kurumlarının, kamu hizmeti veren kurumlarının vermesi gerektiği hizmet noktasına taşımak için çalıştık ve çalışmaya devam ediyoruz. İnşallah daha da ileriye götüreceğiz.
on bir gündesiniz. Amaç nedir? Kaç güne düşürmek?
Hedefimiz yani aslında yedi iş günüdür hedefimiz ama hayalimiz beş iş günüdür. Yani veresiniz, bir hafta sonra size dosyanızı geri versinler. Düzeltmeleri varsa düzeltip geri getiresiniz. beş iş gününü umarız ki şeyde başaracağız. Yani e, dönemimiz bitmeden hayalimiz ve bunun için çalışıyoruz. Yani bir hedefiniz vardır. Bir de yani bunu yaparsak tamamdır. Bizim hayalimiz hedefimizden ötede, yani bizim hayalimiz veresiniz, evinizin projesini verdiniz. Bir hafta sonra alın bunları düzeltin diye versinler. Küçük bir şeyse hemen küçük düzeltmelerle iki hafta olmadan Mimarlar Odası'ndan dosyanız çıksın. Siz de evinize, yuvanıza, iş yerinize kavuşun. Hedefimiz bu, hayalimiz bu.
Peki odanın misyonu ve amacı nedir? Ve başkanlığınız döneminde bu misyon ve amaçta herhangi bir değişik yol haritası çizilecek mi?
Şimdi tabii her başkanın yoğurt yiyişi <laughs> farklı diyebiliriz.
E, odanın misyonu mimarlığı yüceltme, mimarlığı ileriye taşıma. Yani biz de zaten gönülden inanıyoruz. Yani söyleşinin başında da söyledim. Ben önce sorduklarında mimarım derim her zaman. Ve bu benim ne meslek yapıyorsun sorusuna cevabım değil. Benim kimliğimle ilgili bir cevaptır. Mimarlık çünkü farklı bir meslektir. Sanatı, bilimi, işi, iş dünyasını bir araya koyar. Biz mimarlığı daha kaliteli hale getirme, yaşadığımız mekanları daha ileriye taşıma ve doğal olarak ülkenin mimarisini güçlendirme misyonuna, vizyonuna sahibiz. Bunun ötesinde alt vizyonlarımız da var. Tabii şunu söylemem gerekir. Vize bürosunu hızlandırdığımızdan dolayı bütçemizde bir artışımız oldu doğal olarak. Bu artışı da biz basılı mimarlıkla ilgili basılı yayınlara bir miktarını verme e, hedefini yaptık. O yüzden işte e, gerek kılavuz kitapları arttırıyoruz, gerekse de işte Mimarca dergimiz ve diğer yayınlarımız, yarışma kitaplarımız, bunların basımına geçtik, öncelik verdik. Çünkü ben kitaba da çok değer veren bir insan olduğum için kendi kütüphaneme, Mimarlar Odası'nın kütüphanesini önümüzdeki jenerasyonların mimarları için güçlendirmek istiyorum gerçek anlamda. Bunun dışında da e, ülkedeki mimariyle ilgili söz sahibi olmaya başladık ve çok da sahibi olacağız yani e, özellikle imar planları konusunda.
İmar planlarına gelmeden önce engelliler konusundaki hassasiyetinizi sosyal medyadan takip ediyorum.
Hmm. Ha. Evet.
Ee, böyle müdahale etme konusunda hiçbir zaman bir çekince göstermiyorsunuz ve daha önce başka engelli platformlarda çalışmalarınızı yakından takip ettik.
Evet. Evet.
Ee, Mimarlar Odası Başkanı olduktan sonra engelli standartlarının yükseltilmesi ya da yasal platformlarda değişikliklerin yapılması gibi süreçlerde aktif rol almaya devam edeceksiniz.
Hı hı. Evet.
Bununla ilgili yol haritanız nedir?
Şimdi e, benim tabii çok daha önceye dayanıyor e, engelli standartlarıyla ilgili artık e, bir gönüllü, bir e, sürekli savaşan arkadaşlardan biri olmamız. E, hatta engelli standartlarımız burada. Yani seneler önce iki bin on iki yılında e, bir engelli mimar üyemizin bir mekana girememesi üzerine oturup çalışmaya başladı Mimarlar Odası'nın. O zaman ben yönetim kurulu üyesiydim. Benim işte koordinasyonumda olan bir e, komitede, Engelli Standartları Komitesi'nde çalıştığı bir çalışmadır bu. Ve engelli standartlarını tanımlar. Ardından büyük mücadeleler sonrası yasallaştırdık. Şu anda da e, tabii uygulanıyor, bir yere kadar uygulanıyordu. Biz bunu zor da bir süreçtir. Yani her yaptığınız yenilik aslında çok ciddi bir e, cesaret ister. Ama bizim burada bizi cesaretlendiren, Bizi gözümüzü karartan bu yasayı uygulama konusunda konuşudur. Ben sekiz senede Ortopedik Özürlüler Derneği'nde Günay Kibrit Başkan'la beraber yönetim kurulunda bulunmuştum. Geçtiğimiz dört beş sene önceye kadar bu standartları yazdığımızdan dolayı onlarla bir birliktelik yaptık. Dedik bununla ilgili üzerimize gelecek her türlü oku, her türlü saldırıyı göğüslemeye hazırız. Ee, biz dükkanlar, restoranlar, kafeler dahi hepsini de aramaya başladık. Arıyoruz yani. Hiçbir şekilde de parmağımızın arkasına saklanmayacağız. Daha da ötesi Şehir Planlama Dairesi ve belediyelere yazı göndereceğiz. Ve bununla ilgili Kıbrıs Türk Ortopedik Özürlüler Derneği ile birlikte taraf olduğumuzu koyacağız şeye. Çünkü nedenini de söyleyeyim. Ee, bir arkadaşımız var. Buluşuyoruz arada bir ve e, yani siz bugün kalktınız bir kafede buluşalım da bunu çekelim diyebilirdik mesela bu kaydı. İstediğimiz kafeyi yapabilirdik biz değil. Ama bir engelli vatandaş ki seneler önce beş bin beş yüz kişiydi, hatırlarsınız öyle videolar vardı. Herkes çok duyarlıydı. Ama e, beş bin beş yüz kişi o zaman, belki şimdi on bine yaklaşmıştır. Bir herhangi bir kafeye gidemiyor. Tuvaleti alt katta mı? Rampası var mı? Girişi uygun mu? Bunları sormak zorunda.
En önemlisi mahkeme binalarına girip çıkamıyorlar, mahkeme koridorlarına ulaşamıyorlar, mahkeme personeline çıkamıyorlar.
Ve her kafeye gidemiyor. Tabii. Biz kendi vize büromuzu biz kendi vize büromuzu şimdi e, rampa ve korkulukla güçlendiriyoruz. E, siparişini verdik. E, kendi evimizi de düzeltmemiz önemli bir parçası. E, vize büromuzun projelere, gelen projelerde de bunu arayacağız. İlla ki e, bazı rahatsızlık yaratacaktır çünkü düzeltmeler isteyecektir projeye. Bunu göğüsleyeceğiz. Üzgünüz yani rahatsızlıklar için. Bugüne kadar uygulanmaması bu ülkenin ayıbıdır. Her engelli haftasında duygusal paylaşımlar yapılır. Biz konuşuyoruz yani bunu Günay Başkan'la birlikte. Fakat e, esas uygulamaya gelince geri duramayız biz. Durmayacağız da. Her türlü zorluğu da göğüsleneceğiz. Daha da ötesini söyleyeyim. Tarafız. E, Ortopedik Özürlüler Derneği ile birlikte tarafız ve Şehir Planlama Dairesi'nde, belediyelerde ve kaymakamlıklarda da bu maddelerin özellikle aranması için mücadele edeceğiz. Yazı yazacağız beraber ve gönderelim.
Ufak ufak başlayan değişiklikler günün sonunda aslında büyük bir fark yaratacak.
Evet. on iki senede bu kadar gelebildik. Çok ciddi mücadele ettik. Ee, daha da öteye taşıyacağız. Çünkü herkesin istediği kafe, restoran, dükkan, market bunlara gidebilmesi her vatandaşın hakkıdır. Bu eşitlik ilkesine, bu bakar anayasanın eşitlik ilkesidir. Herkese uygun olacak eğer e, kamu kullanımına açık bir hizmet verilecekse, umumi bir hizmet verilecekse.
İmar planları en çok tartıştığımız konuların başında geliyor.
Evet.
İmar planlarına karşı çıkanlar, taraftarlar, e, aslında böyle çok fazla e, yönü olan, halkın anlamakta çoğu zaman zorlandığı, bazen imar planına ne gerek var ya da niçin yok tartışmalara da girdiğimiz bir konu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, İmar planlarıyla ilgili odanızın yaklaşımı ve bakışı nedir?
Biz imar planlarında bir paydaşız. Ee, mimarlar imar planını hazırlayan ekibin içinde önemli bir paydaştır. Ee, tabii ki de şehir plancıları hazırlıyor imar planlarını. Ee, başında koordinatör o ama biz de e, generallerinden biriyiz diyebilirim. Çünkü bir şehir plancının görmediği ölçekteki eksiklikleri e, bizler görüyoruz. Çünkü sürekli hem vatandaşla hem e, mal sahipleriyle görüşenler bizleriz. Hem de e, uygulama yerinde, şantiyelerde, uygulamalarda bulunan kişiler bizleriz. O yüzden imar planlarının içinde söz sahibi olmamız, özellikle mimari konularda olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Daha da ötesi, az önce misyon ve vizyonlarda sordunuz ya, e, ne düşünüyorsunuz, ne? Mesela bugün hava çok sıcak. Bir şehirde binaların artık dünyanın ilerlediği yönlerden biri metal ve alüminyumla binaları kaplama değil, çiçeklerle, ağaçlarla, bitkilerle aslında şey binaları kapatma yönünde bir eğilimi var bütün dünyanın iklim krizine ve sıcaklara işte e, küresel ısınmaya karşı olmak için. Mesela biz bunları imar planlarının içerisinde öneriyoruz ve tavsiye ediyoruz. Bunlar için mücadele etmeye başladık. Mesela yeşil bir bina, yani bitki örtüsünü cephesine, çatısına alan bir bina çok daha az enerji harcıyor. Ee, sadece daha az enerji harcamasının ötesinde sokağı serinletme potansiyeline sahip. Şimdi biz bunu talep ediyoruz mesela şehir planlama dairesinden, imar planı yapan arkadaşlardan ve diyoruz ki teşvik edelim insanları. İnsanları binalarını ve arazilerini bitkilendirmeleri, ağaçlandırmaları için imar teşvikleriyle bunlara açılımlar sunalım. Ve bunlar için mücadele ediyoruz. Yani aslında toplumsal bir mücadele, bizim toplumsal mimari mücadele yaptığımız. Bunun ötesinde insan hayatını etkileyen konularla da ilgili. Yani balkon, bizde apartman kültürünün yaşamamasının en büyük sebebi balkon. Burada bir çatışmamız var şehir planlama dairesiyle. Ee, şehir planlama dairesiyle değil, şehir plancı e, bazı arkadaşlarımızla, şehir plancıları odasıyla çok iyiyiz. Ama plan aşamasında e, balkon konusunda anlaşamıyoruz. Yani belediyelerin buralar kapatıldığında müdahale etmemesini e, sorun göstererek, sebep göstererek Bizi hiçbir balkonu olmayan, böyle guinea piglerin, hamsterların yaşayacağı kapalı alanlara tıkıyorlar. Halbuki bu ülke bir ada ülkesi ve ada ülkesi olduğu için yükselmek zorunda merkezde. Yani toprak çünkü kısıtlı, belki bizim çocuklarımıza var, bir sonraki jenerasyona yeni toprak yok. Ve e, biz apartmanlarda yaşamayı da öğrenmek zorundayız ama güneydeki gibi öğrenmek zorundayız. Yani geniş balkonlarla, bahçesiyle, çiçeğiyle, yani bir yaşam alanıyla birlikte. Biz bunu talep ediyoruz net bir şekilde. Diyoruz ki bir apartmanın geniş masasını atıp öğlen yemeğini, akşam yemeğini yiyebileceği bir balkonu olması gerekiyor diyoruz. Bunu imar planlarına koymak için sürekli müzakere halindeyiz. Eee Şuna da karışmıyoruz. Belediye eğer burayı, belediyeler, kaymakamlıklar kapatılmasına müdahale edemiyorsa, bir kişi bile kapatamayacaksa o insanın yaşam kalitesini düşürmeye hiçbir planın hakkı yok diyoruz biz. Belediyeler kapatmada müdahale etmiyorsa belediyelere şehir planlama dairesi yaptırım yapmalı. Tüm toplumu zarar, şey, cezalandırmamalı kesinlikle bunda. O yüzden biz balkonlu binalar, yeşili, bitki örtüsünü içine alan binalar, yani mimari olarak yaşam kalitesini güçlendirecek bütün adımlarda, enerji verimliliği de dahil olmak üzere biz paydaşız ve mücadele etmeye devam ediyoruz.
Kıbrıs mimarisi ya da Akdeniz mimarisi denildiğinde insanların aklına gelen mavi panjurlar, beyaz binalar, güzel taş sokaklar var.
Hmm.
Biz hala o mimariyi koruyabilecek bir çalışma içinde miyiz? O mimari yapımızı koruyabiliyor muyuz?
Yani şöyle bir sıkıntımız var. Ee, koruyabildiğimiz kadar korumaya çalışıyoruz. Yani Anıtlar Yüksek Kurulumuz var, alt kurulumuz var, bizim de temsilcilerimiz var orada. Biz de bunlarla ilgili açılımlar yapıyoruz. Ve son dönemde biraz e, gelişme var. Yani gerçek anlamda geri dönüş var. Özellikle surlar içi bölgelerine, kale içi bölgelerine. Bununla ilgili biz de bir paydaşıyız. Gördüğünüz gibi biz de yani e, merkez binamızda, diğer binalarımızda hep biz bu binayı restore ederek girdik içerisine Mimarlar Odası olarak ve e, çorbaya biz de hem fiziksel tuzumuzu koymak hem de e, ilerlemek için çalışıyoruz. Tabii e, bunlar çok önemli değerler. Yeni yeni de turizm olarak e, potansiyelini ortaya koyduğu iki bin on üçteki yayalaştırma projesinden Lefkoşa'daki sonra sonrasında Mağusa'daki yayalaştırma kale içindeki e, projeden, aynı şekilde Girne'de şu anda limanın restorasyon projesi bunun önemli parçasıdır. Bir iyiye doğru gitme var. Tabii burada çok dikkatli olmalıyız. Çünkü e, projelendirme aşamasında biz bütün katkımızı koyuyoruz Mimarlar Odası olarak. Hem alt komitede hem üst komitede. Daha da ötesi e, yeni yeni Buradaki süreçleri hızlandırmak ve doğru yapabilmek için kılavuz bir kitap hazırladık. Önümüzdeki günlerde yayınlayacağız onu. Anıtlar Yüksek Kurulu'na sunum rehberi olarak. Ee, tabii bu az önce konuştuğumuz konuya geliyor. Yani yerel yönetimler e, izinler alındıktan sonra burada herhangi bir değişiklik yapılmaması konusunda aslında hiç kuş uçurtmamaları lazım. Biliyoruz şehir mimari organiktir. Bir, bir müze değil aslında bir yaşayan organik bir varlık, özellikle eski bölgelerimiz, yani merkezi, tarihi, kültürel merkez olan e, yerleşkelerimiz. Özellikle de ticaretin yoğun olduğu zamanlarda, güçlendiği durumlarda hem artısı var, ilgi görüyor, restore oluyor ama handikapı da var. Çünkü ticaret organik, hızlı adımlar istiyor. Burada yerel yönetimler çok dikkatli olmalı. Gözü gibi bakmalı bu binalara. Çünkü e, o hızı elimizde tutmaya çalışırken yanlış adımları atarsak eğer, e, birkaç örnekte gördük geçmişte yapılan, hem de Birleşmiş Milletler'in, U N D P'nin yaptığı bazı projelerde gördük. O ruhunu kaybettiği anda bu tarihi kültürel miras bütün ticari değerini de kaybediyor. Bu konuda ben her halükarda pozitif bir ilerleme görüyorum. Umarım daha da pozitif hale geleceğine de inanıyoruz. Biz de elimizden geleni işte yeni kılavuz kitapçığımızla birlikte ortaya koyarak mesleki ve mimari desteğimizi sağlayarak ilerletmeye çalışıyoruz.
Görev süreniz dolmadan hayata geçirmek istediğiniz projeler ya da mutlaka yapacağım, mutlaka bunları biz birlikte başaracağız dedikleriniz nelerdir?
Yani bir manifestomuz vardı. Biz manifestoya çok önem veriyorduk ama sanırım o manifestoyu ikiye katladık. Daha dördüncü aydayız. Ee, bazı konularda da inisiyatif almaya e, başladık. Özellikle bizim birincil şeyimiz mimari. Bu ülkenin mimarisini öne taşıma. Ee, vize bürosu önemli bir parçasıydı. Çünkü kamu hizmeti veriyorsunuz ve kamu hizmetinin hızlı ilerlemesini istiyorsunuz. Üyelerimizin mimari olarak gelişimini sağlamak, imar planları bizim için az önce konuştuğum gibi buna katkı sağlamak çok önemli. Ve e, bir de bu kurumu bir daha profesyonel hale getirmek istiyoruz biz. Yani çalışma esaslarıyla, çünkü Mimarlar Odası ilk kurulduğunda bu kadar fazla üyesi olan, bu kadar fazla inşaat sektöründe kamu hizmeti veren, bu kadar bütçesi, girdisi ve çıktısı olan bir kurum değildi. Biz burayı daha profesyonel hale getirmek istiyoruz çalışma esaslarımızla birlikte. Bunun için de yani güçlü bir kurum bırakıp bu verdiği kamu hizmetini daha güçlü yapması, yapacak halde bırakmak istiyoruz ayrılırken.
Programımızın sonuna geliyoruz. Yeni nesil program ve çekimler böyle daha kısa.
Hı hı. <laughs> Kısa, evet.
Ee, çok sıcak da bir yaz gününde bizi misafir ettiniz.
Evet.
Ee, son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir?
Yani e, biz, ben her zaman e, on iki sene e, ders verdim üniversitede ve öğrencilerime de hep söylediğim bir şey var. Biz mimarlar olarak e, tuğla, sıva, beton bunları kullanıyor olabiliriz ama bizim tasarladığımız tuğla, beton, sıva değil. Biz bir mekanın içinde insanların e, hissiyatını tasarlıyoruz. Bir sokakta hissiyatını tasarlıyoruz mimarlar olarak. Ve diğer mesleklerden çok farklı bir noktadayız. Hem bilimi kullanıyoruz hem sanatı kullanıyoruz. İnsanların ömrü boyunca hissedeceği duygusal e, durumunu biz aslında bir mekanı tasarlarken ortaya koyuyoruz. Tuğla sıvayı değil, insanların mutluluğunu tasarlıyoruz. O yüzden bunun için mimarinin değer bulması bu ülkede çok önemlidir. Biz bunun için elimizden geleni yapacağız. Gerek yarışmalarla, gerek imar planına müdahil olarak ve onu güçlendirerek, gerek kendi bürokratik sistemimizi güçlendirip hızlandırarak tüm gücümüzle çalışacağız elimizden geldiğince. Benimle bu röportajı yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Çalışmalarınıza başarılar dilerik. Umuyorum en, özellikle engelli e, bireylerimizle ilgili yapmış olduğunuz çalışmaların takipçisi olup hepsini hayata geçirdiğinizde tekrar sizi konuk almak dileğiyle. Sevgili Mavi Gündem izleyenleri ve Bağımsız T V, Kanal T izleyenleri, bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.